Bir milleti sordular bana. 600 yıl cihana hükmetmiş bir milleti. O millet ki ismi kadimdir, sancaktardır, adil, merhametlidir. Soysuzluğa, haksızlığa hükmeden bir millettir. O milletin adı kadim Türk milletidir. Cihanı alemde hüküm sürmüş, hakka riayet etmiş, mazluma zulmeden, zalime cellat, yetime babalık etmiş bir millettir. O milletin adı kadim Türk milletidir. Çakala, çukala, ite köpeğe, göğüs germiş tanka topa tüfeğe, darbelere boyun eğmeyen bir millettir. O milletin adı kadim Türk milletidir. Şehit olmak için girer yarışa, kan dökmüş, can vermiş her bir karışa. Ülkesinin işlerine hangi it karışa, o itin boynuna tasmasını vuran bir millettir. O milletin adı kadim Türk milletidir.